Herkese merhaba, ben Ferhan. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Ve bugün yeni bir kayıt programı kullanıyorum. Direct. Ve şöyle bir karar vermiştim. YouTube'u bırakma kararı. YouTube'u bırakmaya karar vermiştim. O yüzden bir iki haftadır internetim oldu halde video yüklemiyordum. Bundan sonra videolar sık sık gelecek arkadaşlar. Ve videolarım artık çok daha kaliteli olacak. Minecraft Pocket Edition Survival serisine başlayacağım. Skin Creature'da isteyenler skin yapamam ama bayağı iyi skinler yaptım. Mesela arkadaşıma da kendime de hatta onu gösterebilirim ama göstermeyeceğim. Sonraki günleri saklıyorum. Minecraft Pocket Edition Survival falan çekersem de. Growtopia'ya başlayabilirim. Deadlock Last War'u tanıtabilirim. FIFA 2015 oynayabilirim ama ben oynamayacağım çünkü iPhone 4S'de oynarken transfer pazarı şu anda kullanılamıyordu. Drive Ahead yani oynamam. Clash of Clans serileri gelebilir. Survival Craft serileri kesinlikle olacak. Kesinlikle olacak demeyeyim de belki gelebilir. Onun ihtimali biraz daha düşük. Şu an şu da duruyor çünkü hani belki şuyla da video çekmek istersem falan. Ama bence ayrıca çok daha iyi bir program. Benim en son hatırladığımda iOS 7.1.2 falandı. Ve iOS 7.1.2'de şeydi, beta sürümündeydi. Ve doğru düzgün 5 dakikadan uzun video çekilmiyordu. Bu yüzden mesela ben de onu kullanmaya tercih ettim. Ve beta sürümünden çıkmış. 1.2 sürüm de beta sürümünden çıkmış. Biliyordum. Ama indiremiyordum. 8.4.1 de benim sürümüm şu an. Ve inebiliyor iPhone 4S'lere. Arkadaşlar şuradansa bunu kullanmayı tercih edin. Eğer canlı yayın yapmak istiyorsanız tabii ki şuyu öneririm. Ve artık editleme programına ihtiyacım yok. Arkadaşlar editleme programı hiçbir işe yaramıyor. Bunun garantisini verebilirim.
Benim size tercihim ayrı kullanın. Mesela ben şöyle. Sonra şuradan bakalım Minecraft'ı yükle. Minecraft atayım şunun içine. Minecraft serisi gelecek çünkü. Sonra Skin Creature'la belki şu gelecek. Clash of Clans. Sonra Growtopia. Başka ne gelecek? Başka da şuyu ve şu TV'de atayım onun içine. Şunun içine. Fotoğrafçılık diyorum. Şuna. Ben buna şöyle video diyeceğim. Video tamamdır arkadaşlar. Artık videoları bu oyunlardan çekeceğim. Bu oyunları çekeceğim. Bu oyunlar gelecek. Hatta bayağı uzun. Belki Heroes and Castles 2 yapabilirim. Videosu çekebilirim ancak hiç düşünmüyorum öyle bir oyunu. Hatta silmeyi bile düşünüyorum oyunu. Yani o derece artık bıktım diyebilirim. Sonra ben ne diyebilirim ki? Baya güzel geçmeler oldu. Benim için açıkçası böylesi çok daha iyi. Ve yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün video gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Biraz moralim bozuk ve dedemle babaannem geldi. Bu yüzden bugün video gelmeyecek. Yarın görüşmek üzere.